Diyarbakır'da kaldırım işgallerine izin verilmiyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Sur ilçesi Gazi ve Melik Ahmet Caddesi'nde seyyar satıcı ve iş yeri sahiplerinin kaldırımları işgal etmesine izin vermedi. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı ekipleri ve Sur Belediyesi ekipleriyle gerçekleştirdiği denetimlerde seyyar satıcılar ve bazı işyerlerinin ticari mallarını yaya kullanım alanında sergileyerek kamu alanı olan kaldırımları tamamen işgal ettiklerini tespit etti. Zabıta ekipleri, söz konusu işgallerin belediye mevzuatına aykırı olduğunu belirterek esnafın kaldırımları boşaltmasını istedi. Uyarıları dikkate almayan seyyar satıcı ve iş yeri sahipleri hakkında cezai işlem uygulanacağı uyarısında bulundu. Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerle birlikte kent genelinde daha düzenli ve yaşanılabilir bir kent için denetimlerine devam edecek.
Yarım saat sonra olmaz mı?
Tamam, yarım saat sonra gelip kontrol edeceğiz. Tamam mı?